Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Mealim es-Sünnetin Nebeviyye hadis dersine devam. Suretül Kehf. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ve sahabeleri, selef-i salihin bazı ayetlere nasıl mana vermiştir? Kehf suresi o 113. ayet. Hel kul hel nunebbiukum bil ahserine a'mala. Size haber vereyim mi? Çok önemli bir mesaja. Size haber vereyim mi? Bil ahserine a'mala. Ahirette müflüstür, tüm amelleri husranla sonuçlanmış, hiçbir şey almaz. Müflüs. Kimdir? Pislik yapar ve yahsebune ennehum yuhsinune sun'a. Cinayet işler, cihat sanır. Beşeri sistemlerin şirkini yaşar, kendini mücahit sanar. Puta tapar, kendini hakta sanar. Eski hariciler böyleydi ya. Şimdiki çağda hariciler de öyledir. Pislikleri yaparken kendine mücahit diyorlardı. Cennet kuşu olarak kendini ifade ederlerdi. Eski hariciler. Ve yahsebûne ennehum humul muhtedûn. Ve yahsebûne ennehum yuhsinûne sun'an. Ne demek? Pisliklerini güzel sanarlar. Şeytan bile tezyin yapar ha. Hocam ben de bunlara girmesem olmaz mı? Bu haricilerin yaptığı pislikleri, cürümleri, fuhuşatları, kadın satmaları, insan öldürmeleri, kötü konuşmaları, puta tapmaları, şirki yaydırmaları. Sağ solu iyi tefekkür edin dünyayı. Particileri ve örgütleri genelde tefekkür ederken bu çukura nice insanlar düşmüştür. Hariciler.
An Mus'ab bin Sa'din kâle se'eltu ebi. Bir sahabe diyor ki ben dedi Sa'd babama sordum. İsmi Mus'ab'tır. Babama sordum, dedim ki Kul hel nunebbi'ukum bil ahserine a'malen kimdir? Kendisi şirk işler, cinayet işler, pisliklerin tüm çeşitlerini yaşar. Sonra döner döner kendini de haklı göstermek için zeytinyağı gibi üste çıkar. Aslımızın hastalığı değil midir? Eskide de vardı. Cevap verdi babam. Dedi humul haruriye. Haravra diye bir köy vardır. O köy Hazreti Ali'ye karşı geldi. Hazreti Ali öldürme kararını aldı. Sahabeyi dahi öldürüyorlardı. Habbab bin Eret'in gelini geldi. Onun karnına böyle bir şiş vurdu bu hariciler. Kadını da şehit ettiler. İçindeki çocuğu da şehit ettiler. Ve biz dedi Hazreti Ali'den nefret ederken bu cihattır dedi. En sonda Abdurrahman İbni Mülcem Irak'ta 2-3 kişi yan yana geldi. Hazreti Ali'yi öldürelim, cennete gidelim kararı aldılar. Görüyorsun haricileri. Anak adında bir tane kadın, güzel bir kadınmış. Abdurrahman'a dedi evlenelim. Ama dedi benim mihrim biraz pahalı. Sen dedi mihrimi Ali'yi öldüreceksin dedi. Hazreti Ali kastetti. Ve bu Abdurrahman da Kur'an hafızıydı ha. Her Kur'an hifz edenler anlamayanlara inanmayacak. Değerli kardeşlerim. Dedi ben Hazreti Ali'yi öldürsem onlar beni öldürüyor Abdurrahman dedi. Dedi dünyada evlenmesek de ahirette evleniriz ya. Cennette evlenelim dedi. Bak nasıl bir mantık o, anlıyorsunuz öyle değil. Hazreti Ali gibi bir imamı şehit eder, kendine mihir olarak değerlendirir. Hatırlıyorum, bu konuda bir kitap yazmıştım seneler evvel. Hazreti Ali burada minberden namaz kılıyor. Hariciler arkasından namaz kılmıyorlar. Hariciler de aynı camide öteki tarafta namaz kılarlar. Onun kafir olduğunu işaret edip ayet okuyorlar. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ ayetini senin kafir olduğuna, yani Hazreti Ali'ye kafir demelerine Hazreti Ali sabrediyor.
Yine kavli Hasan, topladığı ganimeti İslam devletin beytülmalından ha bu barbar olan hariciler din adıyla kendini kandırıp pisliklerini güzel gösteren şu anda nice gençlik bu çukura düştü. Toplumun %90'ı sünni geçinenler murciye oldu. Nice gençlikler de haricileşti. Dabıt bilmez, ilim bilmez, mezhep bilmez, müçtehit bilmez. Tekfirin dabıtı da var, onu da bilmez. Yol benim, yolcu benim, kar benim değildir. İki gün tekfir baltasını çeker, aynı bu genç. Tefcire başlar, her yeri bombalar. Sonra döner kendine de cihat yaptığını birbirinin kulaklarına fısıldar. Musibeti görüyorsunuz. Tarihte de bu musibet vardı. Karşısında Hazreti Ali ve ordusu vardı. Şimdi aynı hastalık kat kat fazla, meyvesi tağutlar topluyor. Onları durduracak da ilim ehli de, ordu da, İslam devleti de yoktur. Kâle lâhumul yehudu ve nesâra. Onlar da değil, Yahudi ve Hristiyanlar da hepsi içine alır ha. Yahudi ve Hristiyanlar da bu ayetin içine girer. Asas murciyeler de bu ayetin içine girer. Hariciler girdiği gibi. Emmel Yahud ve kezzebu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Peygambere karşı geldiler Yahudiler ve yaptıklarını cihat sanıyorlardı. Ve emmen nesara, Hristiyanlar keferu bil cenne ve kalu la ta'ame fiha ve la şarab. Cenneti reddettiler. Vel haruriyye ellezine yenkudune ahdallahi min ba'di mithakihi. Allah'a verdiği sözleri yerine getirmezler, krallar. Ve kâne Sa'd yusemmihimil fasıkîn. Bak tekfir etmedi ya. Hazreti Ali de Haruri haricileri tekfir etmiyordu. İhvanuna zalemuna.
Ulaikellezine keferu bi ayati rabbihim ve liqaih. Allah'ın ayetini inkar, keferu manada gelir. Allah'ın ayetini örter, keferu manada gelir. Allah'ın ayeti ne demektir? Ayat, tekvini, teşri'i, mucizeleri de girer mana. Ve liqaihi, karşılaşmayı da inkar eder. Zahiren komünist. Ahireti kabul etmiyor. An Ebi Hureyre an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem innehu leye'tir raculul azimus seminu yevmel kıyame. Kıyamet sahnesinde şişko, göbekli, azimul batın bir adamı Allah'ın huzuruna getirirler. Böyle bir adam gelir ha. Kilovoltuna bakarsan 150. La yezinu indallah cenaha ba'uda. Allah katında 2 kuruş değeri yoktur. Cenaha ba'uda ne demek? Sivrisineğin kanadı. Yani 2 kuruş Türkçesi ha. Allah katında 5 kuruş değeri yoktur. Ve kâle ikra'u in şi'tum felâ nuqîmu lehum yevmel kıyâmeti veznen. Benim bildiğim tüm müşrik çeşitleri bu ayetin içine girer. Kıyamette dünyada cumhurbaşkanıdır, proftur, rütbelidir, bakandır, milletvekilidir. Nice rütbeleri vardır. Çok değerli, bir eli yağda bir eli balda. Allah'ın huzuruna gider gelirken 5 kuruş değeri yoktur diyor. Hocam ben Allah katında değer kazanmak için ne lazım? İki şey lazım. Kur'an sünnete sımsıkı sarılacaksın. Selefi salihinin yolunda hakiki selefi salih. Akşam söyledim. Selefler kaça bölünür? 3. Herkes selef olamaz. Selefi salih. İddia ile olmaz. Selefun nübela. Seleful cühela. Seleful umela. Nübela demek değerli, alim kabul eder, ayete tabidir, sünneti tatbik eder, sözü özü birbirini tutar, İslam ahlakına sahip, selefi salihin sahabe gibi yaşar, tabi'in yolunda, müçtehit yolunda, fetvayı işkembeden vermez, ahkam-ı İslam'da takvalı.
Gayret eder. Onu görürken Allah'ı hatırlarsın. İşte es-selefun nübela. Allah hepimizi bu selefi salih yolundan, nübelalardan eylesin. Seleful cuhela işkembeden atar. Hayır yaparken şer yapar, şerri yaparken de hayır sanar. Bir de seleful umela var, öyle değil. Zahiren mücahit geçinir. Gece silahlı, gündüz külahlı, her tağuti sistemlerle içli dişli ve ümelalık yapar. Her çeşit filmde oynayabilir. Kullun yedda'i hubbel Leyla ve Leyla la tuhibbu ahada. Ben selefim, ben ehli sünnetim, ben vasatım. Lafla olmaz. Yaşantı ister. Sureti Meryem'e geçerken ve rafa'nahu mekanen aliyya. Ve rafa'nahu kimdir? İdris aleyhisselamdır. Mekanen aleyyen semaya götürdü. İdris nerede doğmuş? Mısır'da. Her kavme peygamber gitmiştir ha. Bazıları bilmeseler de. Hocam Çin'e hiç peygamber gitti mi? Gitmiş. Ve likulli kavmin had. Bunun gibi nice ayetler var. Ve in min ümmetin illa hala fiha nezir. Yok mu ayet? Ya. An Katade fi kavli ve rafa'nahu mekanen aleyye. Kâle haddesena Enes ibn Malik enne Nebiyallah sallallahu aleyhi ve sellem kal lemma urice bi. Allah Resulü urice yani yukarıya çıktı. Nereden çıktı? Mescidül Aksa'dan yukarıya çıktı. Ra'eytu İdris fi sema'ir rabi'a. Dördüncü semada Hazreti İdris aleyhisselamı gördüm dedi. Fakat rafa'nahu'dan anlaşılır ki ruhuyla cesediyle beraberdir. Tevilciler yine gelse tevil baltasını çeker, ruhu tek gitti diyebilirler.
Ve ma netenezzelu illa bi emri rabbik. Evet. An İbn Abbas ennen Nebi aleyhissalatu vesselam kâle ya Cibril. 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 Ril. İl Allah demektir ha. Cebere kuvvet demek. Allah'ın gücü. Tecelli etti kişi Cibril. Allah'ın ceberrutu. Şedidül kuvvada geçiyor ya. Ve necmi iza heva. Allemehu şedidül kuva. Cibril'in manasıdır ha. Ey Cibril eminus sema. Kim dedi? Eminul ard Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ma yemna'uke en tezurena ekser mimma tezurena. Biraz daha fazla ziyaret et de rahatlanırım ha. He? İnsan sevdiğiyle karşılaşırken, ziyaret ederken biraz fazla ziyarete gel. Nezelet ve ma netenezzelu illa bi emri rabbik. Allah'ın emriyle nazil olur. Lehu ma beyne eydina ve ma halfena. Ayetin sonuna kadar her şey O'nundur. Kâne hâkezel cevab li Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle diyordu. Bu ayet Cibril'in peygambere verdiği cevap mesabesindedir. Bir cümle daha. Ve in minkum illa variduha. Çoğuları buraya yanlış mana verirler. Herkes cehenneme varid olur. Dahil ayrı. Varid ayrı, dahil ayrı. Köprü sırattan geçer manasındadır ha. Allah hepimizi korusun. Ama bu ilim, amel davayla olur. Korunmak. Ne zaman sıratı köprüden, sırattan geçebilirsin? Sırat-ı müstakim dünyada yaşarsan o teki sırattan geçebilirsin. Bu sırat o sıratla alakalıdır ha. İhdine sıratel müstakimi anlarsan, ihdine sıratel müstakimi yaşarsan, sırat-ı alennardan da rahat rahat geçebilirsiniz. An Murratil Hemedani fi kavli ve in minkum illa variye, bu ayen Abdullah bin Mesud kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu ayeti dinleyin, Allah Resulü nasıl mana verir? Yeridun nasu ennâre. İnsanlar ateşe dalar. İçine değil ha, köprüden geçer. Sümme yasdurûne anha bi a'malihim. Ondan sakınır amellerine göre.
Feevveluhum kelemhil berk. Köprüden geçerken var ya, lemhül berk demek berk, şimşek gibi geçer. Adamın gayesi İslam'dır. Davanın içine de riyakarlık girdirmemiş. Kur'an ve sünnetin bülbülü olmuş. Hak söylemeyi kendine adet yapmış. Bu cehenneme dalar, girmez. Köprü üzerinde kelemhin bil basar. Sümme kerrihi. Rüzgar gibi geçenler de var. Sümme kehudril feres. Ateş, feresin koşması gibi. Atın hudru. O nasıl yürüyor, koşuyorsa öyle koşanlar da var. Sümme kerrakibi fi rahlihi. Yani normal yürümek. Sümme keşeddir reculi. Yani adamın koşması gibi. Şeddir recul adam koşuyor. Sümme kemeşyihi. Yani normal yürüyüşten de var. Köprüden geçmek için çeşit çeşit amellere göre Allah elinden tutar. Ama çokları da güm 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 aşağı düşerler. Allah elimizden tutsun. O gün ameller konuşur. Son ayeti de söyleyelim. اَفَرَأَيْتَ الَّذ۪ي كَفَرَ بِآيَاتِنَا عَنْ خَبَّابْ قَالَ كُنْتُ رَجُلًا قَيْنًا. Kayn ne demek? Haddad, haddad. Türkçesi haddad. Demirci. Kâne li alel As bin Vail deyn. Habbab çok mazlum bir adamdır. Mekke atmosferinde As bin Vail bir domuzun üzerinde zalim ve despota borç vermiş. Borç vermiş, iyilik yapmış. Habbab mazlum. Feeteytuhu etekadahu. Borcumu verir misin dedim. Kime demiş? As bin Vail. Kâle li la akdike hatta tekfur bi Muhammed. Dedi Muhammed'e kafir diyeceksin. O da iyi bir tekfircidir ha. As bin Vail de. Muhammed'i tekfir edeceksin. O zaman ben borcunu ödeyerim dedi. Kâle kultu len ekfure bi hatta temute sümme tub'as. Sen dedi ölene kadar da kıyamete gidene kadar da Peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi tekfir etmem, reddetmem. Kâle ve inni lemeb'ûsü min ba'dil mevt. Bu komünistlerdendir ha. Mekke atmosferinden komünistler çok azdır. Birisi de Ümeyye bin Halef, bir de As bin Vail'dir. Şimdi kıyamete de mi gideceğiz dedi. Habab.
Fesevfe akdike izâ raca'tu ila malin ve veled. Orada dedi sana verelim. Kafa tutuyor ya. Orada dedi mal mülk alırken sana da paranı oraya vereyim. Zaten borcunu peşin veririm. Orada vereceğim dedi. Üzülme dedi Habab, vereceğim. Kafa tutuyor ya. Ayet nazil oldu. فَاَفَرَأَيْتَ الَّذ۪ي كَفَرَ بِآيَاتِنَا. Bu kafirleri görüyor musunuz? وَقَالَ لَاُوتَيَنَّ مَالًا وَوَلَدًا. Gelecekte bana mal verirler. Veled verirler. اَطَّلَعَ الْغَيْبَ اَمِ اتَّخَذَ عِنْدَ الرَّحْمَنِ عَهْدًا. Gaybi mi bilir, ittila etmiş yoksa Allah'tan bir söz mü aldı? Kella! Düzelmesi lazım. Senektubu ma yekul. Onun söyledikleri Allah katında yazılı. Ledeyhi hafiz. Ve nemuddu lehu minel azabi medda. Azabı daha fazlalaşır. Ve nerithu ma yekul ve ye'tina ferda. Ferd ne demek? Tek olarak Allah'ın huzuruna çıkara. Sağa sola bakma mütercim dahi yoktur değerli kardeşim. Bu da Mekke'nin komünistleri azdı. Genel Mekke ehli Allah'a inanır, peygamberlere inanır, komünist değil, sağcıdır, solcu değillerdi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.